Allah razı olsun. Bir soru gelmiş benim özel Instagram hesabımdan. Onunla ilgili ben de bir soru soracağım. Geçen kazanan kardeşimizi açıkladık. Kitap hediyesi için bir soru soracağım. Diyor ki hocam bu hayvanları içinde buzağı olan, karnında buzağı olan hayvanlar kurban edilebilir mi? Ya da kesersek ne olur? Kurban bayramında satılan hayvanların gebe olmaması lazım. Buzağlı olmaması lazım. Kuzulu olmaması lazım. Bir satıcı bunu bilerek satıyorsa günaha girer. Karnında hayvan olmayacak. Kesilen hayvanın en güzel şekilde kurban olması için güzel olması bile gerekiyor. Yani hayvanın güzel olması gerekiyor. En iyisinden olması gerekiyor. Kötürüm, gideceği yere kadar yürüyemeyen, boynuzunun biri kırık ya da yarıdan fazlası kırık, gözünün biri görmüyor ya da ikisi görmüyor, kulağı kesik, dişleri dökülmüş, tüyleri yolunmuş, efendim her yeri yara bere içerisinde, ayağı topal hayvanlar kurban edilemez. Hatta memelerinin ucu kesilmiş hayvanın o bile kurban olmaz. Neden? Çünkü Allah'a karşı biz bir sunuda bulunuyoruz. Ya Rabbi, bu kurban senin yolunda ben kurban ediyorum. Fakire fukaraya feda ediyorum. Etini vesaire bunları pay ediyorum diye kurbanı en iyisinden seçmek zorundayız. O yüzden buzağlı hayvanı satanda, alanda günaha girer. Ama bilmeden kesmişse orada da tövbe edecek, af dileyecek. Yavrusu çıkarsa onu yetiştirir. Onun bir bedeli varsa bedelini de öder. Kitaplarda, başka fetvalarda var ama bugün için en doğru olan, benim de tercih ettiğim, karnında yavru çıkarsa ölürse günahkar olur hepsi yani. Ya, bilerek satan kişi günahkar olur. Ama yavru çıktı, yaşıyorsa o yavruyu yaşatmak lazım. Onun bedelini de vermek gerekiyor. Kurban ortaklarımıza dikkat edeceğiz. Kurban keserken kurbanın kesimine dikkat edeceğiz. Kadınlar da kasap olabilir. <clears throat> Kurbanın derisini veya sakatatlarını ücret olarak, kasap ücreti olarak veremeyiz. Kendimiz kullanabiliriz ama şöyle pazarlık yapıyorlar. Sizin kurbanınızı biz keselim, Başı bizim olsun, derisi bizim olsun, sakatat bizim olsun, başka ücret istemiyoruz. Ne oldu? Kurbanın başını, derisini, sakatatını satmış oldu. Kasaba satmış oldu. Bu doğru değil. Böyle bir şey versen bile onun ücretini tayin edip fakire fukaraya ödemen lazım. 7 kişinin girebileceği bir büyükbaş hayvan, 7 kişinin girebileceği bir büyükbaş hayvana 5 kişi de ortak olabilir, 3 kişi de ortak olabilir, 1 kişi de bir sığırı kesebilir. Burada sayının 2 olması, 4 olması, 6 olması zarar vermez. İlla 3, 5, 7 olacak diye bir şart yoktur. Bu arada sorumu da sorayım. Basit bir soru. Büyükbaş hayvanların kurban edilebilmesi için kaç yaşını doldurmuş olması gerekir? Sığırların. Sığır cinsinden büyükbaş hayvanın kurban edilebilmesi için kaç yaşını doldurmuş olması gerekir? Instagram hesabımdan yazın. Oradan bir kardeşimize inşallah buradaki en etkili 300 dua kitabından göndereceğiz. Haftaya da kazananı açıklarız inşallah. Kurbanın fakir de kurban kesebilir. Fakir kendine bir anlamda vacip etmiş olur kurbanını. Dikkat edecek. Kurban kesen insanlar zengin olmalıdır. Ama fakirin kestiği kurban da kurban yerine geçer, sevabına nail olur. Kurbanların etini üçe ayırıyoruz. Bir kısmını komşuya, akrabaya, tanıdığa veriyoruz. Kurban kesen zengine de kurban etinden verilebilir. Bir kısmını fakirlere dağıtıyoruz. Üçüncü kısmını da evimizde bekletiyoruz. Yani çoluk çocuğumuzla yemek için üçüncü kısmı ayırıyoruz. Üçe ayırmak müstehap kabul edilmiş. Kurban diyelim ki 30 kilo geldi. 30 kiloyu onar onar ayırıyorsunuz. 10 kilosunu fakire fukaraya, 10 kilosunu komşuya, akrabaya, 10 kilosunu da evinizde yiyebilirsiniz. Peki hocam, ben kurban etinin tamamını evimde saklasam olur mu? Şöyle olması uygun olur. Eğer siz fakire fukaraya dağıtmak üzere ayrı bir kurban kesiyorsanız, Siz de kendiniz Kurban Bayramı'nda ben bunu kurban eti olsun, nasıl kesiliyor görüyorum, temizdir, saklanıyor vesaire. Ben kasapta her hafta et arayacağıma evimde derin dondurucuda kurbanım olsun ama ben fakire fukaraya da dağıtmak üzere bir kurban daha kesiyorum. Bu güzel bir yol. Ama kurbanı kesmişsiniz, sizin zenginsiniz, paranız var, tekrar kesme et alma imkanınız var. Kurban etini stokluyorsunuz, derin dondurucuya koyuyorsunuz. Fakir, fukara, komşu, kurban kesmeyen insanlar sizin elinize bakıyor. Hiçbirine pay göndermiyorsunuz. Günaha girersiniz. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. İnsanlar kurban kesenden et bekliyorlar. Muhtaç insanlar varken evimizde kurbanı stoklayamayız. Hatta Müslümanlığın ilk günlerinde, ilk yıllarında, yani kurban hicretin ikinci senesi vacip kılınmıştır. İlk yıllarda, Medine'deki ilk yıllarda Peygamberimiz 3 günden fazla kurban etini saklamayı yasaklamıştır. Yani kurbanı kestin, 3 gün evinde tutabilirsin etini. 4. gün kurban etinden evinde kalmayacak. Fakire fukaraya dağıtmış olacaksın. Ne zaman zenginlik baş gösterdi, hal vakt düzeldi Müslümanlar, Peygamberimiz size iki şeyi yasaklamıştım, artık serbest dedi. Biri kabir ziyaretini yasaklamıştım, şimdi serbest. Biri de kurban etlerini 3 günden fazla saklamanızı yasaklamıştım. Artık 3 günden fazla da kurban eti evinizde kalabilir diye müsaade etmiştir. Bugün de muhtaç olan çok fazla kardeşlerimiz var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.